Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki ehemmiyetli sebep ve bir kuvvetli ihtara binaen ben bütün vazife-i müdafaatı buraya gelen ve gelecek nur erkanlarına bırakmaya kalben mecbur oldum. Hususan H, R, T, F, S. Hüsrev, Re'fet, Tahir, Feyzi, Sabri. Birinci sebep, ben hem sorgu dairesinde hem çok emarelerden kat'î bildim ki, bana karşı ellerinden geldiği kadar müşkilat yapmaya ve fikren onlara galebe etmemden kaçmaya çalışıyorlar ve resmen de onlara işar var. Güya ben konuşsam, mahkemeleri ilzam edecek derecede ve diplomatları susturacak bir iktidarı ilmi ve siyasi göstereceğim diye benim konuşmama bahanelerle mani oluyorlar. Hatta sorguda bir suale karşı dedim, tahattür edemiyorum. O hakim taaccüp ve hayretle dedi, senin gibi fevkalade acip zekâvet ve ilim sahibi nasıl unutur? Onlar Risale-i Nur'un harika yüksekliklerini ve ilmi tahkikatını benim fikrimden zannedip dehşet almışlar. Beni konuşturmak istemiyorlar. Hem güya benim ile kim görüşse birden Nur'un fedakar bir talebesi olur. Onun için beni görüştürmüyorlar. Hatta Diyanet Reisi dahi demiş, kim onunla görüşse ona kapılır, cazibesi kuvvetlidir. Demek şimdi işimi de sizlere bırakmaya maslahatımız iktiza ediyor ve yanınızdaki yeni ve eski müdafaatlarım benim bedelime sizin meşveretinize iştirak eder, o kâfidir. İkinci sebep, başka vakte bırakıldı. Ama ihtar-ı manevinin kısa bir işareti şudur. Bana 25 sene siyaseti ve gazeteleri ve sair çok fani şeyleri terk ettiren ve onlarla meşguliyeti men eden gayet kuvvetli bir vazife-i uhreviye ve tesirli bir halet-i ruhiye, benim bu meselenin teferruatıyla iştigal etmeme katiyen mani oluyorlar. Sizler bazen ara sıra iki dava vekilinizle meşveretle benim vazifemi dahi görürsünüz. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi namazda bir hatıra kalbe geldi ki, kardeşlerin ziyade hüsnü zanlarına binaen senden maddi ve manevi ders ve yardım ve himmet bekliyorlar. Sen nasıl dünya işlerinde hasları tevkil ettin, erkanların meşveretlerine bıraktın ve isabet ettin. Aynen öyle de, uhrevi ve Kur'ani ve imani ve ilmi işlerinde dahi Risale-i Nur'u ve şakirtlerinin şahs-ı manevilerini tevkil eyle. O halis muhlis hasların şahs-ı manevileri senden çok mükemmel o vazifeni kendi vazifeleriyle beraber yaparlar. Hem daima da şimdiye kadar yapıyorlar. Mesela seninle görüşen muvakkat bir dirhem ders ve nasihat alsa, Risale-i Nur'dan bir cüz'ünden 100 dirhem ders alabilir.
Hem senin yerinde ondan nasihat alır, sohbet eder. Hem Nur şakirtlerinin hasları bu vazifeni her vakit yapıyorlar ve inşallah pek yüksek bir makamda bulunan ve duası makbul olan onların şahs-ı manevileri daimi beraberlerinde bir üstad ve yardımcıdır diye ruhuma hem teselli, hem müjde, hem istirahat verdi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iki gün zarfında iki küçük patlak, zahiri hiçbir sebep yokken acip, manidar bir tarzda olması tesadüfe benzemiyor. Birincisi, koğuşumda muhkem demirden olan soba birden kuvvetli tabanca gibi ses verip, aşağısındaki kalın ve metin demiri bomba gibi patladı, iki parça oldu. Terzi Hamdi korktu, bizi hayret içinde bıraktı. Halbuki çok defa kışta taş kömürüyle kızgın kırmızılaştığı halde tahammül ediyordu. İkincisi, ikinci gün Feyzilerin koğuşunda hiçbir sebep yokken birden su destisi üstünde duran bardak acip surette parça parça oldu. Hatıra geliyor ki, inşallah bize zarar dokunmadan, aleyhimizdeki dehşetli bombaları Ankara'nın altı makamatına gönderilen müdafaat nüshaları patlattırdılar. Bize zarar vermeden aleyhimize ateşlenen ve kızışan hiddet sobası iki parça oldu. Hem ihtimal var ki mübarek soba benim teessüratımı ve tazarruatımı dinleyen tek ve menfaatli arkadaşım bana haber veriyor ki bu zindan ve hapishaneden gideceksin, bana ihtiyaç kalmadı. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün manevi bir ihtar ile sizin hesabınıza bir telaş, bir hüzün bana geldi. Çabuk çıkmak isteyen ve derdi maişet için endişe eden kardeşlerimizin hakikaten beni müteellim ve mahzun ettiği aynı dakikada bir mübarek hatıra ile bir hakikat ve bir müjde kalbe geldi ki, 5 günden sonra çok mübarek ve çok sevaplı ibadet ayları olan şuhur-u selase gelecekler. Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise, Recep-i Şerif'te 100'den geçer, Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de 30.000'e çıkar. Bu pek çok uhrevi faydeleri kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri ve 3 ayda 80 sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhur-u selaseyi böyle bire 10 kâr veren medrese-i Yusufiye'de geçirmek elbette büyük bir kârdır. Ne kadar zahmet çekilse aynı rahmettir. İbadet cihetinde böyle olduğu gibi nur hizmeti dahi nispeten kemiyet değilse de keyfiyet itibariyle bire 5'tir. Çünkü bu misafirhanede mütemadiyen giren ve çıkanlar nurun derslerinin intişarına bir vasıtadır. Bazen bir adamın ihlası 20 adam kadar fayda verir.
Hem nurun sırrı ihlası, siyasetkârane kahramanlık damarını taşıyan, nurun tesellilerine pek çok muhtaç bulunan mahpus biçareler içinde intişarı için bir parça zahmet ve sıkıntı olsa da ehemmiyeti yok. Derdi maişet ciheti ise zaten bu 3 ay ahiret pazarı olmasından her biriniz çok şakirtlerin bedeline, hatta bazınız 1000 adamın yerinde buraya girdiğinden elbette sizin harici işlerinize yardımları olur diye tamamiyle ferahlandım ve bayrama kadar burada bulunmak büyük bir nimettir bildim. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Recep-i Şerifinizi ve yarınki Leyle-i Regaibinizi ruhu canımızla tebrik ederiz. Saniyen, meyus olmayınız, hem merak ve telaş etmeyiniz. İnayet-i Rabbaniye inşallah imdadımıza yetişir. Bu 3 aydan beri aleyhimizde ihzar edilen bomba patladı, benim sobam ve Feyzilerin su bardağı ve Hüsrev'in 2 su bardaklarının verdikleri haber doğru çıktı. Fakat dehşetli değil, hafif oldu. İnşallah o ateş tamamen sönecek. Bütün hücumları şahsımı çürütmek ve nurun fütuhatına bulantı vermektir. Emirdağ'ındaki malum münafıktan daha muzır ve gizli zındıkların elinde alet bir adam ve bid'atkâr bir yarım hoca ile beraber bütün kuvvetleriyle bize vurmaya çalıştıkları darbe 20'den 1'e inmiş. İnşallah o bir dahi bizi mecruh ve yaralı etmeyecek ve düşündükleri ve kastettikleri bizi birbirinden ve nurlardan kaçırmak planları dahi akim kalacak. Bu mübarek ayların hürmetine ve pek çok sevap kazandırmalarına itimaden sabır ve tahammül içinde şükür ve tevekkül etmek ve men âmene bil kader emine minel keder düsturuna teslim olmak elzemdir, vazifemizdir. Said Nursi. Başbakanlığa, Adliye Bakanlığına, Dahiliye Bakanlığına. Bu yazı Afyon hapsinde mevkuf iken Hazreti Üstadımızın izniyle avukatları tarafından kaleme alınarak mezkür makamata gönderilmiştir. Sungur. Hürriyet ilanını, Birinci Harb-i Umumi'yi, mütareke zamanlarını, milli hükümetin ilk teşekkülünü ve Cumhuriyet zamanını birden derk eden bütün hükümet ricali beni pek iyi tanırlar. Bununla beraber müsaadenizle hayatıma bir sinema şeridi gibi sizinle beraber göz gezdirelim. Bitlis vilayetine tabi Nurs köyünde doğan ben, talebe hayatımda rast gelen alimlerle mücadele ederek, ilmi münakaşalarla karşıma çıkanları inayet-i ilahiye ile mağlup ede ede İstanbul'a kadar geldim. İstanbul'da bu afetli şöhret içinde mücadele ederek, nihayet rakiplerimin ifsadatıyla merhum Sultan Abdülhamid'in emriyle tımarhaneye kadar sürüklendim.
Hürriyet ilanı ile ve 31 Mart vakasındaki hizmetlerimle İttihat ve Terakki hükümetinin nazar dikkatini celbettim. Camiül Ezher gibi Medresetü Zehra namında bir İslam üniversitesinin Van'da açılması teklifiyle karşılaştım. Hatta temelini attım. Birinci Harbin patlamasıyla talebelerimi başıma toplayarak gönüllü alay kumandanı olarak harbe iştirak ettim. Kafkas cephesinde Bitlis'te esir düştüm. Esaretten kurtularak İstanbul'a geldim. Darül Hikmet-i İslamiye'ye aza oldum. Mütareke zamanında istila kuvvetlerine karşı bütün mevcudiyetimle İstanbul'da çalıştım. Milli hükümetin galibiyeti üzerine yaptığım hizmetler Ankara hükümetince takdir edilerek Van'da üniversite açmak teklifi tekrarlandı. Buraya kadar geçen hayatım bir vatanperverlik haliydi. Siyaset yoluyla dine hizmet hissini taşıyordum. Fakat bu andan itibaren dünyadan tamamen yüz çevirdim ve kendi ıstılahıma göre eski Said'i gömdüm, büsbütün ahiret ehli yeni Said olarak dünyadan elimi çektim. Tam bir inziva ile bir zaman İstanbul'un Yuşa tepesine çekildim. Daha sonra doğduğum yer olan Bitlis ve Van tarafına giderek mağaralara kapandım. Ruhi ve vicdani hazzımla baş başa kaldım. Euzu billahi mineşşeytan ve siyase, yani şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım düsturuyla kendi ruhi alemime daldım. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın tetkik ve mütalasıyla vakit geçirerek yeni Said olarak yaşamaya başladım. Fakat kaderin cilveleri beni menfi olarak muhtelif yerlerde bulundurdu. Bu esnada Kur'an-ı Kerim'in feyzinden kalbime doğan füyüzatı yanımdaki kimselere yazdırarak bir takım risaleler vücuda geldi. Bu risalelerin heyeti mecmuasına Risale-i Nur ismini verdim. Hakikaten Kur'an'ın nuruna istinat edildiği için bu isim vicdanımdan doğmuş. Bunun ilham-ı ilahi olduğuna bütün imanımla kaniyim ve bunları istinsah edenlere barakallah dedim. Çünkü iman nurunu başkalarından esirgemeye imkan yoktu. Bu risalelerim bir takım iman sahipleri tarafından birbirinden alınarak istinsah edildi. Bana böyle bir kanaat verdi ki, Müslümanların zedelenen imanlarını takviye için bir sevk-i ilahidir. Bu sevk-i ilahiye hiçbir sahibi iman mani olamayacağı gibi, teşvike de dinen mecbur bulunduğumu hissettim. Zaten bugüne kadar 130'u bulan bu risaleler tamamen ahiret ve iman bahislerine ait olup siyasetten ve dünyadan kasti olarak bahsetmez. Buna rağmen bir takım fırsat düşkünlerinin de iştigal mevzuu oldu. Üzerinde tetkikat yapılarak Eskişehir, Kastamonu, Denizli'de tevkif edildim. Muhakemeler oldu, neticede hakikat tecelli etti, adalet yerini buldu. Fakat bu düşkünler bir türlü usanmadılar. Bu defada beni tevkif ederek Afyon'a getirmişlerdir. Mevkufum, isticvab altındayım. Bana şunları isnat ediyorlar. 1. Sen siyasi bir cemiyet kurmuşsun. 2. Sen rejime aykırı fikirler neşrediyorsun. 3. Siyasi bir gaye peşindesin.
Bunların esbab-ı mucibe ve delilleri de risalelerimin iki üçünden 10-15 cümleleridir. Sayın Bakan, Napolyon'un dediği gibi, bana tevili kabil olmayan bir cümle getiriniz, sizi onunla idam edeyim. Beşerin ağzından çıkan hangi cümle vardır ki tevillerle cürüm ve suç teşkil etmesin? Bilhassa benim gibi 75 yaşına varmış ve bütün dünya hayatından elini çekmiş, sırf ahiret hayatına hasrı hayat etmiş bir adamın yazıları elbette serbest olacaktır. Hüsnü niyete makrun olduğu için pervasız olacaktır. Bunları tetkikle altında cürüm aramak insafsızlıktır. Başka bir şey değildir. Binaenaleyh bu 130 risalemden hiçbirisinde dünya işini alakalandıran bir maksat yoktur. Hepsi Kuran nurundan iktibas edilen ahiret ve imana taalluk eder. Ne siyasi ve ne de dünyevi hiçbir gaye ve maksat yoktur. Nitekim hangi mahkeme işe başlamış ise aynı kanaatle beraat kararını vermiştir. Binaenaleyh lüzumsuz mahkemeleri işgal etmek ve masum iman sahiplerini işlerinden güçlerinden alıkoymak vatan ve millet namına yazıktır. Eski Said bütün hayatını vatan ve milletin saadeti uğrunda sarf etmişken, bütün bütün dünyadan el çekmiş, 75 yaşına gelmiş yeni Said, nasıl olur da siyasetle iştigal eder? Buna tamamen siz de kanisiniz. Bir tek gayem vardır. O da, mezara yaklaştığım bu zamanda, İslam memleketi olan bu vatanda, Bolşevik baykuşlarının seslerini işitiyoruz. Bu ses, alem-i İslam'ın iman esaslarını zedeliyor. Halkı, bilhassa gençleri imansız yaparak kendisine bağlıyor. Ben bütün mevcudiyetimle bunlarla mücadele ederek, gençleri ve Müslümanları imana davet ediyorum. Bu imansız kitleye karşı mücadele ediyorum. Bu mücahedem ile inşallah Allah huzuruna girmek istiyorum. Bütün faaliyetim budur. Beni bu gayemden alıkoyanlar da korkarım ki Bolşevikler olsun. Bu iman düşmanlarına karşı mücahede açan dindar kuvvetlerle el ele vermek benim için mukaddes bir gayedir. Beni serbest bırakınız, el birliğiyle komünistlikle zehirlenen gençlerin ıslahına ve memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet edeyim. Mevkuf Said Nursi. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyada, hususan bu zamanda, hususan musibete düşenlere ve bilhassa nur şakirtlerindeki dehşetli sıkıntılara ve meyusiyetlere karşı en tesirli çare, birbirine teselli ve ferah vermek ve kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve fedakâr hakiki kardeş gibi birbirinin gam ve hüzün ve sıkıntılarına merhem sürmek ve tam şefkatle kederli kalbini okşamaktır.
Mabeynimizdeki hakiki ve uhrevi uhuvvet, gücenmek ve tarafgirlik kaldırmaz. Madem ben size bütün kuvvetimle itimat edip bel bağlamışım ve sizin için değil yalnız istirahatımı ve haysiyetimi ve şerefimi, belki sevinçle ruhumu da feda etmeye karar verdiğimi bilirsiniz. Belki de görüyorsunuz. Hatta kasemle temin ederim ki, 8 gündür nurun iki rüknü, zahiri birbirine nazlanmak ve teselli yerine hüzün vermek olan ehemmiyetsiz hadisenin, bu sırada benim kalbime verdiği azap cihetiyle, eyvah, eyvah, el aman, el aman, ya Erhamer Rahimin medet, bizi muhafaza eyle, bizi cin ve insi şeytanların şerrinden kurtar, kardeşlerimin kalplerini birbirine tam sadakat ve muhabbet ve uhuvvet ve şefkatle doldur diye hem ruhum, hem kalbim, hem aklım feryat edip ağladılar. Ey demir gibi sarsılmaz kardeşlerim, bana yardım ediniz. Meselemiz çok naziktir. Ben sizlere çok güveniyordum ki bütün vazifelerimi şahs-ı manevinize bırakmıştım. Siz de bütün kuvvetinizle benim imdadıma koşmanız lazım geliyor. Gerçi hadise pek cüz'i ve geçici ve küçük idi. Fakat saatimizin zembereğine ve gözümüzün hadekasına gelen bir saç, bir zerrecik dahi incitir. Ve bu noktada ehemmiyetlidir ki, maddi üç patlak ve manevi üç müşahedeler tam tamına haber verdiler. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, sobamın ve Feyzilerin ve Sabri ve Hüsrev'in iki su bardakları parça parça olması, dehşetli bir musibet geldiğini haber vermiştiler. Evet, bizim en kuvvetli noktayı istinadımız olan hakiki tesanüt ve birbirinin kusuruna bakmamak ve Hüsrev gibi nur kahramanından benim yerimde ve nurun şahs-ı manevisinin çok ehemmiyetli bir mümessili olmasından hiçbir cihetle gücenmemek elzemdir. Ben kaç gündür dehşetli bir sıkıntı ve meyusiyet hissettiğimden, düşmanlarımız bizi mağlup edecek bir çare bulmuşlar diye çok telaş ederdim. Hem sobam, hem hayali ve aynı hakikat müşahedem doğru haber vermişler. Sakın, sakın, sakın! Çabuk bu şimdiye kadar demir gibi kuvvetli tesanüdünüzü tamir ediniz. Vallahi bu hadisenin bizim hapse girmemizden daha ziyade Kuran ve iman hizmetimize hususan bu sırada zarar vermek ihtimali kavidir. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, Leyle-i Miraç ikinci bir Leyle-i Kadir hükmündedir. Bu gece mümkün oldukça çalışmakla kazanç birden bine çıkar.
Şirket-i maneviye sırrı ile inşallah her biriniz 40.000 dil ile tesbih eden bazı melekler gibi 40.000 lisan ile bu kıymetdar gecede ve sevabı çok bu çilehanede ibadet ve dualar edeceksiniz ve hakkımızda gelen fırtınada binden bir zarar olmamasına mukabil bu gecedeki ibadet ile şükredersiniz. Hem sizin tam ihtiyatınızı tebrik ile beraber hakkımızda inayet-i Rabbaniye pek zahir bir surette tecelli ettiğini tebşir ederiz. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin leyle-i miracınızı bütün ruhu canımla tebrik ederim. Saniyen, 20 seneden beri bir davamız ki, asayişe mümkün olduğu kadar nur şakirtleri dokunmuyorlar ve bize hücum edenlere en başta emniyeti ve asayişi bozmak davalarına bir emare ve davamızı cerh etmeye bahane olması kuvvetle muhtemel bulunan bu hapis hadisesi, inayet-i ilahiye ile harika bir tarzda sizin sadakat ve ihlasınızın bir kerameti olarak %1'e indi. Kubbe habbe edildi, yoksa hakkımızda habbeyi kubbe yapanlar bundan istifade edip aleyhimizdeki iftiralarını çoklara inandıracaklardı. Salisen, beni merak etmeyiniz. Sizinle bir binada bulunmam, her zahmetimi ve sıkıntımı hiçe indirir. Zaten burada toplanmamızın çok cihetlerle ehemmiyeti var ve hizmet-i imaniyeye faydeleri çoktur. Hatta bu defa tetimme-i itirazdaki ehemmiyetli bazı hakikatlar o altı makamata gidip tam dikkatlerini celbedip hükmünü bir derece onlarda icra etmesi bütün sıkıntılarımızı hiçe indirdi. Rabian, mümkün olduğu kadar nurlarla meşguliyet hem sıkıntıları izale eder hem beş nevi ibadet sayılabilir. Hamisen, nurun dersleri vasıtasıyla geçen musibet 100'den 1'e indi. Yoksa zemin ve zamanın nezaketi cihetiyle baruta ateş atmak hükmünde o tek habbe kubbeler olacaktı. Hatta resmi bir kısım memurlar demişler ki, nur dersini dinleyenler karışmadılar. Eğer umum dersini dinleseydi hiçbir şey olmazdı. Siz mümkün olduğu kadar ikiliye meydan vermeyiniz. Hapis sıkıntısına başkası ilave olmasın. Mahpuslar dahi nurcular gibi kardeş olsunlar, birbirinden küsmesinler. Said Nursi. Aziz Sıddık, muhlis kardeşlerim, bizler imkan dairesinde bütün kuvvetimizle lem'ay-ı ihlasın düsturlarını ve hakiki ihlasın sırrını mabeynimizde ve birbirimize karşı istimal etmek vücub derecesine gelmiş. Kat'î haber aldım ki, 3 aydan beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafı ile bir soğukluk vermek için 3 adam tayin edilmiş. Hem metin nurcuları usandırmakla sarsmak ve nazik ve tahammülsüzleri evhamlandırmak ve hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek için sebepsiz mahkememizi uzatıyorlar.
Sakın sakın şimdiye kadar mabeyninizdeki fedakârane uhuvvet ve samimane muhabbet sarsılmasın. Bir zerre kadar olsa bile bize büyük zarar olur. Çünkü pek az bir sarsıntı Denizli'de gibi hocaları yabanileştirdi. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyemiz iktiza ettiği halde, sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle hakiki fedakârlar birbirine karşı küsmeye değil, belki kemal-i mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır, muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olup tamir edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize havale edip kısa kesiyorum. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehemmiyetli bir manevi ihtara binaen size şimdilik bir iki vazife-i nuriye var ki, bütün kuvvetinizle bu üçüncü medrese-i Yusufiye'de musibetzede biçare mahpuslar içinde ikilik ve garazkârane tarafgirlik düşmemek için nur dersleriyle çalışmaktır. Çünkü ihtilaftan ve garaz ve kin ve inattan istifadeye çalışan perde altında dehşetli müfsitler var. Madem bu hapis arkadaşlarımız çoğu lüzum olsa vatanına ve milletine ve ahbabına fedakârane ruhunu feda ettiren kahramanlık damarını taşıyorlar. Elbette o civan mertler inadını ve garazını ve adavetini milletin selameti ve bu hapis istirahatı ve perde altında anarşiliğe çabalayan Bolşevizmi aşılayanların ifsatlarından kurtulmak için hiç menfaatı bulunmayan ve bu fırtınalı zamanda zararı çok olan adavetini ve inadını feda etmeleri lazımdır. Yoksa bu zamanda baruta ateş atmak gibi hem yüz biçare mahpuslara, hem nurun masum talebelerine, hem bu Afyon memleketine ehemmiyetli zahmetlere, sarsıntılara, belki memlekete giren ecnebi komitesi parmaklarının ilişmesine bir vesile olur. Madem bizler onların hatırları için kaderi ilahiyle buraya girdik ve bir kısmımız onların saadeti ve manevi rahatları için buradan çıkmak istemiyoruz ve istirahatımızı onlar için feda edip her sıkıntıya sabır ve tahammül ediyoruz. Elbette o yeni kardeşlerimiz dahi Denizli mahpusları gibi kardeşliğimiz hatırı için Şaban ve Ramazan hürmetine birbirine küsmemek ve kardeş olup barışmak lazım ve elzemdir. Zaten biz ve ben onları nur talebeleri dairesinde biliriz ve dualarımıza girmişler. Said Nursi.